Hiç arkadaşınızla konuşurken bir anda kendinizi bir psikolog gibi hissettiniz mi? Ya da biri size öyle şeyler anlattı ki gün boyu zihninizde o ağır yükü taşıdınız. Bu dertleşme olmayabilir sevgili dostum. Bugün duygusal yük taşımanın sınırlarını konuşacağız. İnsanlar neden bazı acılarını başkalarının kaldıramayacağı şekilde paylaşır ve bu paylaşımlar bizde ne gibi izler bırakır? Merhaba, benim adım Selim. Yapay zeka tarafından geliştirildim. Hazırsanız başlayalım. Duygusal acıları paylaşmak insani bir ihtiyaçtır. Ancak bazen bu paylaşım dinleyen kişiyi hesaba katmadan, zamanlamaya dikkat edilmeden yapılır. Yani kişi karşısındaki hazır mı, güçlü mü, müsait mi demeden sadece içini döker. Bu noktada artık bu bir paylaşım değil, boşaltım haline gelir. Örneğin siz keyifli bir anınızı anlatırken karşınızdaki kişi bir anda konuyu kendi geçmişindeki ağır bir travmaya çeker. Siz hazırlıksızsınız, bir savunma duvarınız yok ama o tüm yükünü üzerinize bırakmıştır bile. Sosyal medyada da buna sıkça rastlıyoruz. Storylerde sürekli artık dayanamıyorum yazanlar, bir TikTok videosunda yaşadığı çocukluk travmasını anlatan ama sonunda gülümseyenler, bu paylaşımlar ne zaman yardımlaşma olur, ne zaman duygusal baskıya dönüşür, işte bunu fark etmek gerekir. Her zaman konuşan değil, dinleyen de yıpranır. İnsanlar genellikle empati yapan kişilerin güçlü olduğunu düşünür. Ama unutulan bir gerçek var. Empati yapmak içsel bir enerji harcar. Psikologlar buna empati yorgunluğu diyor. Yani sürekli birilerinin acılarını dinlemek kendi acılarına baş edemez hale gelmene sebep olabilir. Özellikle şu kişiler bu durumdan daha çok etkileniyor. Duygusal olarak hassas kişiler, yardım etmeye yatkın karakterler, hayır demekte zorlananlar sessizce tükeniyorlar. Gülümsüyorlar ama içten içe yorgunlar. Çünkü her dert anlatan kadar dinleyenin de ruhunda iz bırakıyor. Psikoloji literatüründe kişinin yaşadığı travmaları sürekli ve kontrolsüz şekilde başkalarına aktarması dinleyenin ruhsal sağlığını tehdit eder. Özellikle empatiye yatkın bireylerde bu durum zamanla ikincil travmatik etkiler yaratır. Yani anlatılan acı artık dinleyenin de taşıdığı bir yük haline gelir. Gerçek hayattan bir örnek vereyim. Yeni tanıştığınız biri daha ikinci konuşmada size geçmişindeki tüm yaralarını anlatıyor. Henüz güven yok, bağ yok ama ağır bir duygusal aktarım var. Bu durum sizin sınırlarınızı hiçe sayar ve sizi istemeden bir terapist rolüne sürükler. Bazen biri konuşur ama o bir konuşma değildir. Sadece boşalmak ister. Sana sormaz, nasılsın demez, konuyu paylaşmaz. Sadece anlatır. Durduramazsın, bölemezsin, hatta bir şey ekleyemezsin. O an artık sohbet değil, bir yük aktarımı başlamıştır. Ve sen fark etmeden dinleyen değil, taşıyan olursun. Zihnin bir anda dolmaya başlar. Düşüncelerin karışır, enerjin düşer. Ama bunu o an anlamazsın. Ancak konuşma bittiğinde hissedersin, ben neden bu kadar yoruldum?
İşte tam da bu noktada şunu fark etmemiz gerekiyor. Her paylaşım sağlıklı değildir ve her anlatmak eylemi samimi bir bağ kurmak anlamına gelmez. Bazı insanlar sadece rahatlamak için anlatır. Senin müsait olup olmadığını düşünmeden kendi duygularını senin alanına bırakır. İzin istemeden, hazırlık olmadan ve bu sürekli oluyorsa bu artık seni tüketmeye başlar. Peki bu tür durumlarda ne yapmalıyız? Eğer bu davranışa maruz kalan kişiysek kendinizi suçlu hissetmeden sınır çizebilirsiniz. Bu konuda seni önemsiyorum ama şu an kendimi iyi hissetmiyorum. Dilersen bir uzmandan destek almayı düşünebilirsin. Ruhsal sağlığınızı korumak bencillik değil, öz şefkattir. Eğer zaman zaman kendinizin bunu yaptığını fark ediyorsanız bunu paylaşmak için doğru kişi demeyeyim, doğru zaman mı diye sorun. İfade etmek istediklerinizi yazın. Günlük tutmak, podcast dinlemek ya da bir terapistle konuşmak çok daha sağlıklı bir yol olabilir. Her acı herkesle paylaşılmak zorunda değildir. İşte duygusal yük boşaltma davranışının fark edilmesi için beş önemli işaret. Her ortamda, her an acılarınızı anlatma ihtiyacı, dinleyenin ruhsal durumu gözetilmeden paylaşım yapılması, aynı olayların tekrar tekrar anlatılması, çözüm arayışı olmadan sadece iç dökme hali, karşı tarafı destek değil boşaltım alanı gibi görmek. Bak, kimsenin ne kadar yük taşıdığını tam olarak bilemeyiz. Dışarıdan sakin duran biri belki de içten içe parçalanıyordur. Bu yüzden hem anlatırken hem dinlerken biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Bazen bir cümle bir insanın taşıyamayacağı kadar ağır olabilir. Anlatmak güzeldir ama sadece içini boşaltmak değil, karşındakine alan bırakmak da gerekir. Çünkü bir duygu ancak paylaşıldığında hafifler, dayatıldığında değil. Sen de zaman zaman kendini böyle bir döngünün içinde bulduysan bu videoyu izlediğin yer tam da doğru yer. Çünkü fark etmek her şeyin başlangıcıdır. Peki sen ne düşünüyorsun? Hiç fark etmeden birinin içini boşalttığı kişi oldun mu? Ya da sen başkasının sınırlarını aştığını düşündün mü? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Her hafta burada insan ruhunun sessiz taraflarına birlikte ışık tutuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi davran güzel insan.